15 Haziran 2017 ve burası Sultanhisar, Aydın Sultanhisar ilçemize bağlı Atça bölgesindeyiz. Yeni Pazar tarafında arası olan Sayın Şenol Oskay Beyefendi.
Şey,
Buranın mevki nedir efendim?
çay içi diye geçiyor.
Çayıçi mevkiindeyiz. Yeni Pazar yolu üzerindeyiz.
Evet.
Kaç dekar karpuzumuz var?
Burası 5000 metrekare.
Cinsi nedir efendim?
Starbus karpuzumuzun cinsi.
Öncelikle veriminden, görüntüsünden, sağlığından memnun muyuz yani?
Şu an bir sıkıntı yok.
Satım sorunu var mı?
Tonajda satım da yok.
Sıkıntısı var mı?
Yani beğendikleri için malı alıcı geliyor yani.
Onlar istiyorlar, siz vermiyorsunuz yani.
Evet, ben vermedim bu sene.
<laughs> Çok güzel. Yani bu genelde köylülerimiz ağlıyor böyle. Hani yok para etmiyor, yok şey olmuyor, bu olmuyor ama bugün rahatlıkla. Peki bahçemizin sağlığı nasıl?
Kökenler güzel, kuvvetli, gelişimde problem yok.
Evet. Rekor gelişimle kaç yıldır tanışıyorsunuz?
2-3 yıldır biliyoruz biz. Farklı ürünlerde domateste, marulda kullandık.
Seralarınıza evet kullandınız.
Bu sene karpuzda da kullandık.
Bu karpuzu babanız beğeniyor mu peki?
Tabii. Beğeniyor.
Babanıza da buradan selamlar.
Verimden yana sıkıntı yok.
Şu anda memnunlar halde.
Evet.
Evet, gelelim şimdi burada kaç fide ektiniz? 5 dekar burası.
5 dekar 250 taneden 1250 tane evet.
Dekara 250. 1250 fide dikildi. Cinsi nedir efendim?
Starbus.
Starburst cinsi şey. Bu arada rekor gelişim toprağı ne yapıyor? Yani burada nasıl bir sorunlarınız vardı da çözdü burada?
Şimdi geçirgenlik problemi vardı bir kısmında.
Su göllenmesi vardı.
Su gölleniyordu, tuz yüzüne vuruyordu.
Evet.
Bu sene azaldı o durum.
Azaldı.
Hani zaman geçti.
Peki bu sene yağmur daha fazla olmadı mı?
Tabii yağmur daha fazla oldu.
Her gün yağmur var neredeyse.
Evet.
Evet. Bir de şunu soracağım ben. Şu an bakalım karpuzlara bir. Bir gösterelim. Yani kalite nasıl oluyor? Bir karpuzcusunuz. Burası karpuz diyarı. Sultanhisar bölgesi. Yani çoluğu çocuğu herkesi karpuzu bilen bir yer burası. Yani çocukluğundan herkes çünkü karpuz ekiyor. Çilek ekiyor. Kestanesi var, inciri var, zeytini var ama yani karpuz burada erkenci olduğu için Adana'dan sonra çıkan bir bölge haline.
Evet.
Bir gösterin lütfen. Yani kökenleri gösterelim. Sağlık nasıl, sağlık köken nasıl oluyor? Evet. Hasat ne zaman bekliyorsunuz burada?
Hasat 10 gün sonra falan olur gibi tahmin ediyoruz.
Evet.
Tabii havanın durumuna bağlı.
Havanın durumuna bağlı. Evet. Gösterelim.
Güneşli giderse güzel olur.
Kökenleri gösterelim bakalım. Şöyle tarlada boş yer yok. Her taraf kapanmış görüyorsunuz.
Yağmurdan dolayı evet, gelişme problemi yok.
Çekelim şöyle bakın. Hiçbir boş yer yok. Homojen bir durum söz konusu yani.
Evet. Döküm de aynı şekilde homojen.
Evet.
Hani birinde 2 tane, birinde 5 tane değil. Standart 4-5 tane bir kökende karpuz var.
Peki Şenol Bey, bu arada Şenol Bey'in böyle yaşı küçük olsun bakmayın. Şenol Bey 32 yaşındaymış yani. Bu arada ben de bunu öğrendim haliyle. Şimdi kaç ton civarında rekolte bekliyorsunuz? Yani satılabilir vaziyette. Sen dumpingleri falan ayrı sayalım.
Satılabilir.
Hani önce şey. Evet.
Dampini çıktıktan sonra 40 ton civarında bir, evet, kalite mal.
Hı hı. 5 dekarda 40 ton rahat beklersiniz. Dumping de ayrıten. Ha.
Kalite mal keseriz.
İkinci evet satarsınız haliyle.
İkinci boylarında 5 ton civarı herhalde çıkar, 5-6 ton.
Yani dumpingle beraber 45 ton, dekarına 9 ton karpuzu çıkartırız diyorsunuz hali. Devam edelim.
Evet, öyle tahmin ediyoruz.
Peki erkencilik sağlıyor mu? Yani bu yöre malum Sultanhisar'dan biraz daha mı yüksek, biraz daha mı yakınız?
Şimdi bu erkencilik toprak yapısıyla da alakalı, hava durumuyla da alakalı.
Erkenci mi oluyor burası? Evet. Evet.
Bu sene
Bu yöreye göre konuşalım yani. Bu şu an bulunduğumuz lokasyona göre konuşalım.
geçen seneye göre bu sene fazla yağmur yağmasına rağmen yine bir erkencilik var şu an.
Hı hı. Var.
Yani bir 10 gün veya bir haftaya yakın önden gidiyor.
Önden gidiyor diyorsunuz hali.
Evet.
Evet, çok güzel. Şu karpuzlarımız şu an kaç kilo gelir? Aslında bir hafta 10 gün var dedik. Bakalım şu an şunların kilosu nedir efendim mesela şu an?
8 kilo, 10 kilo vardır bu.
10 kilo civarında var diyorsunuz ya.
Kilo vardır.
Bir kökende o şekilde kaç tane karpuz var?
1, 2, 3, 4.
Evet.
4-5 tane standart var ya.
Evet. Peki
Normalde 3 tane olduğu zaman biz hani iyi gözle görüyorduk. Bunlar 4-5 yaptı bu sene.
4'ü 5'i buluyor diyorsunuz hali.
Evet.
Evet. Peki şunu soracağım ben size. Yani rekor gelişimi yabancısı değilsiniz hali. Serada da kullandınız.
Evet, kullandık.
Kullanıyorsunuz hali. Domatesiniz var. Sağlık nasıl? Yani tarlanın sağlığı nasıl oluyor? Yani ilaç kullanma durumu, yani daha direnç anlamında konuşuyorum. Çürüme anlamında. Fide kaybınız oldu mu?
Hayır, kuruma, fide kaybı vesaire olmadı.
Evet.
O kadar çok yağmur yağmasına rağmen toprağın geçirgenliğini sağladığı için bu yağmur suları zarar vermedi.
Evet. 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 Zarar vermedi.
Ve bakıyorum bu kadar vakit geçmesine rağmen de toprak yeterince yumuşak, hala geçirgenliğini koruyor.
Evet. Çok güzel. Peki 2017 yılı için düşündüğümüzde rekor gelişim kullananları biliyorsunuz. Atça'dasınız, yaşıyorsunuz Sultanhisar'da.
Evet.
Nasıl durumları? Yani gördüğünüz kadarıyla sıkıntısı olan insan var mı yani böyle?
Sıkıntısı olan yok. Kullanan herkesle oturup konuşuyoruz arada.
Hı hı.
Herkes memnun olduğunu söylüyor.
Para kazandırıyor yani.
Tabii kazandırıyor tonajdan yana, bitki sağlığından yana.
Rahatlıkla kazandırıyor.
Şimdi rekor gelişimi kullananlar hastalıkta daha az mücadele ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Buradan bir ilaçtan, gübreden bir avantajları var.
Peki tadıyla kaliteyle alakası bir şey duydunuz mu karpuzla ilgili? Hiç yediniz mi rekor gelişim?
Ben karpuza bu sene kullandım.
Evet.
Daha önceki yıllarda kullananların daha tat oranının, aroma oranının daha fazla olduğunu söylüyorlar.
Hı hı. Tüccarların aradığı şeyler bunlar haliyle.
Evet.
Evet. Yani ben de bahçenize bugün geldim. Bahçeniz pırıl pırıl, mükemmel. Böyle her tarafı homojen böyle. Bu anlamda gerçekten hayırlı hasatlar şimdiden. Yani bugün böyle sizleri para kazanıyor görmek bizi de daha çok mutlu ediyor haliyle.
Teşekkürler.
Tavsiye ediyor musunuz peki dostlarınıza?
Tabii ben kullandım, memnunum.
Evet.
Herhangi bir zararını görmedim, faydasını görüyorum.
Görüyorsunuz.
Kullanmalarını tavsiye ederim.
Evet.
Gelsinler buradan bayimizde otursunlar, konuşsunlar.
Tabii ki burada haliyle sizler bugün <clears throat> bunu karpuzda kullandınız. Ancak bölgemiz çilek bölgesi diye zaten siz diğer ürünleri biliyorsunuz, kullanıyorsunuz haliyle.
Evet.
Onlarda da seralarda gayet başarılı sonuçlar alıyorsunuz haliyle.
Benim söyleyeceklerim bunlar. Yani burada herkesin işte iyi değiliz, kötüyüz yani böyle bir yakındığı noktada. Bugün Allah'a şükür demek. Ondan sonra gayet böyle hastalıksız, passız, yaprak pası vesairesi var mı?
Tabii. Çok şükür herhangi bir sıkıntı yok.
Ya
Yok da yağmurdan kaynaklı çok yağdığı için biraz işte bir kırmızı örümcek durumu oldu.
çok yağdığı için
Onu da ilaçla müdahale ettik.
bitti olabilir. Yani yıl aşırı aşırı yılların, yani son yılların en yağışlı yıllarını yaşıyoruz haliyle.
Evet.
Yağmur, güneş, yağmur, güneş haliyle. Çok teşekkür ederim. Benim soracaklarım bunlar.
Ben de teşekkür ederim.
Ayrıca karpuzla alakalı yani malum sadece rekor gelişimi olmaz. Bakmasını bileceksiniz. Bu işi yani bugün doğru fide bulacaksınız.
Tabii. Yani attım geçtim olmaz.
Ondan sonra yani attım, ektim, hadi ota boğdur, oraya boğdur, bakma etme olmaz haliyle. Bu noktada malum karpuzcu bölgedesiniz. Yani var mı bir püf noktası ilave olarak söyleyeceğiniz şeyler?
Şimdi püf noktası bir kere işçiliğini topraktan başlayarak işçiliğini güzel yapmak, ilgilenmek yani.
Hı hı.
Verdiğiniz zaman alırsınız bunu.
Evet.
Toprağa ne verirseniz onun karşılığını o şekilde alırsınız.
Alıyorsunuz. Ve şu an olduğu gibi yani.
Evet, rekor gelişimde bu alma oranını biraz daha arttırdı.
Evet. Evet. Peki ailenizin dışında başka dostlarınızdan, buraya görenlerden var mı? Karpuzla ilgili yorumlar alıyor musunuz yani?
Ya herkes güzel olduğunu söylüyor.
Bu sizi mutlu ediyor mu?
Tavsiye ediyorlar tabii, tüccarlara gönderiyorlar mesela, sürekli tüccar 2-3 günde bir arıyor.
Evet.
İşte alalım diye.
Arıyorlar.
Ben vermedim, kendim işlemeyi düşünüyorum.
Şimdi vermiyorsunuz kendiniz.
Vermiyorum çünkü tonajdan yana sıkıntım yok.
Evet.
Yani eminim o paraları
Ya o zaman iyi para daha da iyisini verecekler ya da siz kendiniz satacaksınız haliyle.
tabii.
Çok güzel. Çok memnun oldum. Evet. 15 Haziran 2017 ve burası Aydın Sultanhisar bölgesindeyiz. Ve Sayın Şenol Oskay Beyefendi'nin bahçesini gezdik, tarlasını gezdik. Hoşça kalın. Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.